Herkese merhaba. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Medya gündeminin sevilen çifti Hande Erçel ve Kerem Bürsin ikilisi hakkında evlilik yorumları geliyor arkadaşlar. Fox T V'nin Sen Çal Kapımı dizisinde birlikte başrolde yer aldıkları sonra arkadaşlıklar aşk dönüşen ikilinin ilişkileri hakkında sürekli yeni gelişmeler yaşanıyor. Yeni bir proje için metin okunmasına giden Kerem Bürsin mekan çıkışında magazin muhabirlerini sorularına yanıtladı. Evlilik konusunu açan basın e, mensuplarına yanıtlayan Bürsin açıklamalarında son e, mekandan uzaklaştı. Peki Kerem Bürsin ve Hande Erçel evleniyor mu arkadaşlar? İşte tüm detaylar videolarımda. Magazin sevilen çifti Hande Erçel ve Kerem Bürsin adı gündemden düşmüyor. Yeni bir proje için görüşme sürecinde olan Kerem Bürsin mekan çıkışı objektiflere takıldı. Sorular yanıtlayan Kerem Bürsin Erçel ile olan ilişkisi hakkında konuştu. Ee, bir süredir senaryo okuyan oyuncu Kerem Bürsin önceki günü Etiler'de de yap-, yapımcı Burak e, Sarıyaş ile bir araya geldi. Yeni proje için bir görüşme geç-, e, gerçekleştirdiğini belirtti güzel oyuncumuz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.